Park sorunu olmadığı için gidiyor.
İYİ Partili Kazım Yücel, Kayseri'nin farklı sorunlarını gündeme getirmeye devam ediyor.
Cami Kebir'in altını komple park yaptığımız zaman ne olur? Şehir merkezine gelecek her arkadaşımız orada kendine park alanı bulur.
Yücel bu sefer de kent merkezinde bulunan Camikebir ve Cumhuriyet mahallelerindeki trafik sorununa dikkat çekti.
Bu neyi oluşturur? Buradaki esnaflarımıza daha fazla müşteri gelmesine neden olur. Hem bu sıcaklarda bu gördüğünüz kalenin yanından şehir meydanına girdik.
Sorunun çözümü için Camikebir'e büyük bir otopark yapılması gerektiğini belirtti.
A V M'leri düşünün sevgili vatandaşlarım. A V M'lere insanlar niye gidiyor? Park sorunu olmadığı için gidiyor. Cami Kebir'in altını komple park yaptığımız zaman ne olur? Şehir merkezine gelecek her arkadaşımız orada kendine park alanı bulur. Bu neyi oluşturur? Buradaki esnaflarımıza daha fazla müşteri gelmesine neden olur. Hem bu sıcaklarda bu gördüğünüz kalenin yanından şehir meydanına girdikten sonra park yeri bulamayan bu misafirlerimiz ve vatandaşlarımız yarım saatte buradan tur atıp tekrar çıkabiliyorlar. Çünkü park yeri yok. Bu anlattığımız konunun niye hayata geçmediğini araştırdığımızda dediler ki Cami Kebir'in altında tarihi anıt olabilir.
Yücel'in iddialarına göre bölgede tarihi anıtların olabileceği ve işin uzun sürmesinden ötürü bu tür projeler hayata geçirilmiyor.
Bu anlattığımız konunun niye hayata geçmediğini araştırdığımızda dediler ki Cami Kebir'in altında tarihi anıt olabilir. Daha iyi ya. Onlar dedi ki yok, Yüksek Anıtlar Kurulu buna müsaade etmez, işimiz çok uzar. Uzasın. Bu şehrin vakti var. Çünkü sizlerden sonra elli yüz yıl, iki yüz yıl daha yaşayacak. Bu otoparkı eğer altında tarihi anıtların çıktığı düşünülürse bu da bir nimet. Biz de bu tarihi eserlerimizi müzeye dönüştürürüz ve bu vatandaşlarımız burayı gezerler. Geçmiş tarihimizde görürler, gün yüzüne çıkartmış oluruz dedik. Ama dediler buranın maliyeti çok yüksek olur.
Projenin maliyeti hakkında da konuşan Kazım Yücel, yap işlet devret politikasını örnek gösterdi.
O da mümkün. Biz dedik ki Kayseri'de çok yatırımcı. Ama dediler buranın maliyeti çok yüksek olur. O da mümkün. Biz dedik ki Kayseri'de çok yatırımcı var veya biliyorsunuz köprüler yapıyor, yapılıyor yap işlet politikalarıyla. E burayı da yap işlet politikasıyla birine verebiliriz. dokuz yıl, on dokuz yıl, yirmi dokuz yıl veya biz yaparız. on dokuz yirmi dokuz yıllığına bir iş adamına biz burayı tahsis edebiliriz. Bunlar da mümkün. Yeter ki siz isteyin, çözüm isteyin. Bu şehirde çözüm istendikten sonra mutlaka bir buçuk milyon insan içerisinde bir akıllı vardır, bunu anlatır. Ya da bunları yapmıyorsanız bu eziyeti bu vatandaşa çektiriyorsunuz, bu esnafın müşterisini azaltıyorsunuz. Siz bir açıklama yapın. Öneri bizden, cevap sizden gelmiyor.